Yaş haddinden dolayı emekli olan Necmi Bilgici, "Bu dernekte görev yaptığım için çok mutluyum. Emekli olabilirim ama dernekle olan bağımı koparmayacağım" dedi.
Değerli arkadaşlar, öncelikle böyle bir organizasyon yaptığı için e, Kocaeli Saha Komiserleri Yönetim Kurulu ve başta başkanları Süleyman Karataş'a, e, il temsilcimiz Mithat Ağa'ya gerçekten biz müteşekkiriz. Çünkü bizleri en azından unutmadıklarını göstermiş oldular. Biz de iyi kötü e, yirmi yıl gibi bir süre bu derneğe hizmet verdik ve e, başkanımın dediği gibi de yine vermeye devam ediyoruz. Yani fiilen ilişkimizi kesmiş değiliz. Halen ne görev verilirse onu yapmaya uğraşıyoruz. Umarım bundan sonra da e, biz yaş itibariyle e, limitimizi doldurduğumuz için e, aktif görevi bıraktık sadece. Ama e, diğer görevlerde yine derneğimizin yanındayız. Bu nedenle ben bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle sizin gibi e, basın mensupları, dost, bir sürü dostlarımız oldu bu konuda. Sizler de geldiğiniz için ayrıca sizlere de çok teşekkür ediyorum. İlk maçım e, sanıyorum Petkim sahasında Petkim maçıydı. Orada ufak tefek tabii ilk maçın vermiş olduğu heyecanla ufak tefek e, hatalar da yaptık. Örnek oyuncu değişikliğinde orta hakeme seslendik değiştirmesi için. <laughs> Tabii ilk maçın heyecanıydı. E, daha sonra tabii alıştık. Herhangi bir e, tabii kus, kusur, hata, biz insanız sonuçta, hepimizin oldu. Yine de devamında yaptık ama maçı etkileyecek şekilde bir hata yapmadık. Yani o ufak tefek hatalarımız oldu yani. Şöyle bir hatıra anlatayım. Bir dönemler biliyorsunuz Bakırköy Spor e, Türkiye birinci Ligi'nde, profesyonel ligde top oynamış bir takımdı. Kocaeli Spor üçüncü ligdeyken buraya maça geldiler. Oyuncu değişikliği, kaleci değişikliği yapılacak. Biz e, yedek kaleciye dedik sen buradan hemen girersin. Öbür kaleci de kale arkasından çıkar. Ancak bekliyoruz ki kaleci kale arkasından çıkmıyor. Orta sahaya doğru geldi. Dedik niye hızlandırmıyorsunuz? Meğersem Bakırköy Spor'un yedek kalecisine alacak e, parasını verip de alacağı eldiven yokmuş. O nedenle e, bekle, bekledik ve benim çok garibime gitti. Yani bir zamanlar birinci ligde oynayan bir takımın yedek kalecisine eldiven alamıyor.